Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün. İşinizi tek bir tıkla, evet tek bir tıkla milyonlarca yeni Avrupalı müşteriye ulaştırmak. Harika olmaz mıydı? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Amazon'u kullanarak bu devasa pazara nasıl adım atabileceğinizi size beş dakikada özetleyeceğim. Milyonlarca yeni müşteriye ulaşmak, biliyorum kulağa biraz iddialı geliyor değil mi? Ama inanın Avrupa pazarı işletmeniz için tam olarak bu potansiyeli barındırıyor. Gelin nedenlerine biraz daha yakından bakalım. Peki bu yüzde sekiz virgül sekizlik büyüme tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, bu pastanın her sene daha da büyüdüğü demek. Ve tabii ki doğru ürünle bu pastadan kocaman bir dilim alabileceğiniz anlamına geliyor. İşte fırsat tam da burada. Peki Amazon'un buradaki en büyük avantajı ne biliyor musunuz? Sizi o can sıkıcı bürokrasiyle uğraştırmak yerine tek bir hesapla tam altı farklı ülkenin kapısını ardına kadar açması. Yani özetle ne mi demek? Daha az evrak işi, çok daha fazla satış. Hemen yol haritamızı da göstereyim. Önce Avrupa'daki fırsatı keşfedeceğiz. Sonra satışa nasıl hazırlanırız ona bakacağız. Ürünlerimizi listeleyeceğiz, lojistiği çözeceğiz ve en sonunda da işimizi nasıl büyütebiliriz bunun sırlarını konuşacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. O zaman ilk durağımızla başlayalım. Bu pazar neden bu kadar cazip ve Amazon'un Avrupa'daki gerçek ölçeği ne kadar büyük? Gelin bir bakalım. Şöyle bir hayal edin. Tek bir hesap açıyorsunuz ve bir anda Almanya'nın o devasa ekonomisine, Birleşik Krallığın dinamik online alışveriş dünyasına, hatta Fransa'nın o stil sahibi tüketicilerine aynı anda ulaşıyorsunuz. İnanılmaz değil mi? İşte Avrupa Birleşik Hesabı tam olarak size bu imkanı sunuyor. Evet, şimdi geldik en önemli kısımlardan birine, hazırlık. Ne de olsa hepimiz biliyoruz ki doğru bir başlangıç başarının yarısı demektir. Yani olay şu, eğer mesela el yapımı takılar satıyorsanız ve ayda sadece birkaç siparişiniz oluyorsa temel plan sizin için biçilmiş kaftan. Ama eğer seri üretim bir ürünle pazara girip ben hızla büyüyeceğim diyorsanız o zaman profesyonel planın sunduğu o gelişmiş araçlar ve maliyet avantajı var ya, işte onlar sizi çok daha hızlı ileri taşıyacaktır. Gelelim Avrupa'da satışın belki de en kafa karıştırıcı konusuna. K D V, yani katma değer vergisi. Ama hiç endişelenmeyin, aslında olay oldukça basit. Bu, tüketim üzerinden alınan bir vergi. Yani siz bu vergiyi müşteriden alıp ilgili ülkenin vergi dairesine beyan ediyorsunuz, hepsi bu. Yani uzun lafın kısası, o karmaşık vergi beyannameleriyle boğuşmak yerine bütün bu süreci doğrudan satıcı panelinizden yönetebiliyorsunuz. Böylece enerjinizi satışlarınızı arttırmaya odaklayabilirsiniz. Bu, inanın, gerçekten büyük bir kolaylık. Tamam, şimdi ürünlerinizi listelemeden önce durup kendinize üç basit soru sorun. bir. Bu ürünü Avrupa'da satma hakkım var mı? iki. Ürünlerim A B standartlarına uygun mu? Ve belki de en önemlisi, üç. Bu ürüne gerçekten talep var mı? Neyse ki Amazon'un kendi Geo aracı var. Bu araç hangi ürünlerin hangi ülkelerde popüler olduğunu size gösteren bir pusula gibi. Bu aracı mutlaka ama mutlaka kullanın derim.
Hazırlıklar tamamsa artık kolları sıvayıp aksiyona geçme zamanı. Hadi gelin, hesabımızı nasıl kuracağız, ürünlerimizi satışa nasıl sunacağız hep birlikte bakalım.
Amazon'da satışa başlamak gözünüzde büyütmeyin, aslında bu kadar basit. Sadece yönetilebilir beş adımdan oluşuyor. Her şey doğru bilgilerle bir hesap oluşturmakla başlıyor. Sonra ürünlerinizi yüklüyorsunuz ve satışa başlıyorsunuz. İşte bu kadar. Kayıt sürecinde hiç takılmamak için bu listeyi bir kontrol listesi gibi düşünün, olur mu? Bu bilgileri önceden bir araya getirirseniz, inanın bana kayıt işlemini dakikalar içinde şipşak halledebilirsiniz.
Şimdi size en büyük zaman kazandıran sırlardan birini vereceğim. Bil aracı. Bunu kişisel asistanınız gibi düşünebilirsiniz. Bakın, siz ürünü sadece bir kez listeliyorsunuz, o sizin için diğer tüm Avrupa mağazalarını güncelliyor, fiyatları ayarlıyor ve sizi saatler süren o sıkıcı manuel işten kurtarıyor. Müthiş bir şey.
Harika. Ürünleriniz listelendi ve işte o an geldi. İlk siparişiniz geldi. Öncelikle tebrikler. Şimdi en kritik sorulardan biriyle yüzleşme zamanı. Peki bu ürünü müşteriye nasıl ulaştıracaksınız?
Bakın, bu Avrupa'ya açılırken vermeniz gereken belki de en stratejik karar. Yani operasyonun her detayıyla kendiniz mi ilgileneceksiniz yoksa Amazon'un o devasa lojistik ağını sanki kendi ağınızmış gibi kullanıp arkanıza mı yaslanacaksınız? Özellikle uluslararası satıcılar için F B A resmen oyunun kurallarını değiştiriyor, bunu söyleyeyim.
Hatta F B A'nin içinde bile farklı stratejiler var. Mesela Pan-Avrupa F B A, tüm Avrupa benim pazarım diyenler için ideal, üstelik maliyetleri de düşürüyor. F N N var, o da ben önce bir ülkede başlayayım sonra büyürüm diyenler için daha basit bir başlangıç sunuyor. Bir de M C I var, o da benim için en önemlisi Almanya ve Fransa'ya hızlı teslimat gibi daha özel hedefleri olanlar için düşünülmüş.
Tamam, mağazanız artık açık, siparişler de gelmeye başladı, süper. Şimdi asıl soru şu, bu işi bir sonraki seviyeye nasıl taşıyacağız? Hadi gelin buna odaklanalım. Şunu unutmayın, sizin satıcı paneliniz aslında bir hazine sandığı gibi. Daha fazla müşterinizin sizi görmesini mi istiyorsunuz? Sponsorlu ürünleri kullanın. Taklit edilmekten mi korkuyorsunuz? Marka tescili var. Stoklarınızı hızla eritmek mi lazım? Flash fırsatlar tam bunun için. Yani bunlar işinizi bir sonraki seviyeye taşıyacak roket yakıtları gibi düşünün.
Ama küçük bir uyarı, şunu asla ama asla unutmayın, Amazon bir performans oyunudur. Müşteri memnuniyetini yüksek tutmak, kargoyu zamanında yapmak, bunlar uzun vadeli başarının altın anahtarıdır. O yüzden hesabınızın sağlığını sürekli ama sürekli kontrol etmeniz şart.
Evet, kısaca toparlayacak olursak işte Avrupa yolculuğunuzun beş adımlık özeti. Gördüğünüz gibi bu gözünüzü korkutacak bir labirent falan değil. Tam tersine doğru hazırlık ve doğru araçlarla kolayca takip edebileceğiniz net bir yol haritası.
Aslında bu alıntı her şeyi özetliyor. Amazon size sadece bir dükkan açma fırsatı vermiyor. Aynı zamanda arkanıza devasa bir teknoloji ve lojistik gücünü alıyorsunuz. Düşünsenize, bu tek başınıza asla kuramayacağınız bir altyapı.
Peki tüm bunları dinledikten sonra aklınıza gelen o ilk ürün ne oldu? Belki de Avrupa'daki başarı hikayenizin ilk adımı tam da o üründür. Kim bilir? Unutmayın, maceranız şimdi başlıyor. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.